Çizmeli Kedi. Bir zamanlar yaşlı bir değirmenci yaşarmış. Bu değirmencinin 3 tane oğlu varmış. Yaşlı değirmenci öldüğünde büyük oğluna değirmen, ortanca oğluna eşek, küçük oğluna da bir kedi miras kalmış. Küçük oğlu bu haksız duruma çok üzülmüş. "Bir kedi bir insanın hangi işine yarar ki?" diye söylenmiş. "Yiyemezsin bile." Kedi bu sözleri duyunca hemen cevap vermiş. "Aslında kötü bir miras kalmadığını göreceksiniz efendim. Bana boş bir çuval ve bir çifte çizme verirseniz hangi konuda işe yarayacağımı anlarsınız." Kedinin konuştuğunu görünce çok şaşıran çocuk kedinin isteklerini yerine getirmiş. Çizmeleri giyen kedi ayna karşısına geçmiş ve kendini bu çizmelerle çok beğenmiş. Ardından kilerden bir marulla bir havuç alıp girmiş ormana. Ormanda marulla havucu çuvala koyup bir ağacın arkasına saklanmış. Az sonra taze sebzelerin kokusunu alan bir tavşan çuvalın yanına gelmiş ve içine atlamış. Kedi ağacın arkasından çıkıp çuvalın ağzını kapatarak sıkıca bağlamış. Ancak çizmeli kedi yakaladığı tavşanı efendisine götürmek yerine saraya giderek kralla görüşmek istediğini söylemiş. Kralın huzuruna çıkınca yere kadar eğilerek "Yüce kralım, size efendim Marki'den bir armağan getirdim" demiş. Çizmeli kedinin getirdiği armağan kralın çok hoşuna gitmiş. Aylar boyunca çizmeli kedi krala o kadar çok armağan götürmüş ki kral artık onun yolunu gözler olmuş. Zaman böyle geçerken çizmeli kedinin dört gözle beklediği gün sonunda gelmiş çatmış. "Şimdi nedenini sormayın ve bu sabah nehre gidip yıkanın" demiş sahibine. Çizmeli kedi o sabah kralın güzeller güzeli kızıyla beraber nehrin kenarından geçeceğini biliyormuş. O sabah kralın arabası nehrin kenarından geçerken çizmeli kedi telaşla yanlarına yaklaşmış. "Yardım edin, yardım edin" diye bağırmış. "Yüce kralım, efendim Marki boğuluyor." Bunu duyan kral hemen askerlerini nehre yollamış. Ama çizmeli kedi bununla da yetinmemiş. Krala efendisi ırmakta yüzerken hırsızların onun giyeceklerini çaldıklarını söylemiş. Bunun üzerine kral hemen Marki'ye yeni giysiler göndermiş. Çizmeli kedinin sahibi ise kendisine Marki denmesine çok şaşırmış ama bu duruma hiç karşı da çıkmamış. Marki yeni giyeceklerle giydirildikten sonra kral onu gideceği yere götürmek için arabasına davet etmiş ve kızıyla tanıştırmış. Prenses çok şık ve yeni giyecekler giymiş olan Marki'ye ilk görüşte aşık olmuş. Bu arada çizmeli kedi koşarak yanlarından ayrılmış. Az sonra büyük bir tarlada ekinleriyle uğraşan insanlarla karşılaşmış. "Beni dikkatle dinleyin" diye bağırmış. "Kral buraya doğru geliyor. Size bu toprakların kime ait olduğunu sorduğunda ona efendim Marki'ye ait olduğunu söyleyeceksiniz. Yoksa yapacağımı bilirim ben."
Ardından çizmeli kedi bir süre daha koşmuş ve büyük bir tarlada ekim biçen insanlarla karşılaşmış. Aynı şeyi onlara da söylemiş. Sonra yeniden koşmuş ve her karşılaştığı insana aynı şeyleri yinelemiş. Koşa koşa devin şatosuna kadar gelmiş. Kralın arabası çizmeli kedinin geçtiği yerlerden geçerken kral her önüne gelene "Bu tarlalar kime ait?" diye soruyormuş. Her soruşunda da aynı cevabı alıyormuş. Kral, Marki'nin bu kadar çok toprağa sahip olmasına çok şaşırmış. Çizmeli kedinin sahibi ise kraldan daha çok şaşırıyormuş bu cevaplara. Bu arada çizmeli kedi de devin şatosunda başka işler çevirmekle uğraşıyormuş. "Dev," demiş çizmeli kedi bağırarak. "Senin için çok iyi bir sihirbazdır diyorlar. Doğru mu bu?" "Öyle duymuşsan öyledir," demiş dev. "Mesela istersen bir aslana dönüşebildiğini duydum," demiş çizmeli kedi. Bunu duyunca dev hemen bir aslana dönüştürmüş kendini. "Çok iyi," demiş çizmeli kedi. Dev yeniden eski haline dönmüş. "Ama bir fare olman olanaksız." "Olanaksız mı?" diyerek gülmüş dev ve bir anda fareye dönüşmüş. Çizmeli kedi de fareyi zaman kaybetmeden yutmuş. Kralın arabası da devin şatosuna kadar gelmiş. Elbette ki bu şato da artık Marki'nin olmuş. Çizmeli kedi kralın arabasını şatonun girişinde karşılamış. "Lütfen buyurun efendim," demiş. "Size bir ziyafet hazırlattım." Devin her zaman konuklar için hazırladığı yemeklerle donatılmış bir masası varmış. Ardından hiç zaman kaybetmeden çizmeli kedinin sahibi Marki prensesle nişanlanmış. Kısa bir süre sonra da evlenmişler. Çizmeli kedi de sahibi ve prensesle beraber bu şatoda çok mutlu bir hayat sürmüş.